Bir düşünün. Sürekli geçmişin pişmanlıklarıyla boğuşan bir zihin, durdurak bilmeden geleceğin kaygılarıyla çırpınan bir ruh. Peki ya şu anda, tam da şimdi neredesiniz? Gerçek şu ki çoğumuz hayatı ıskalıyoruz. Bedenen burada olsak da zihnen kilometrelerce uzaktayız. Oysa gerçek huzur, gerçek mutluluk, gerçek yaşam hepsi şu küçücük kelimede saklı. Şimdi. Bugün sizlere binlerce yıllık bilgeliğin ve modern psikolojinin buluştuğu o sihirli noktayı göstereceğim. Anda kalmanın incelikleri. Zaman dediğimiz şey aslında ne? Bir saat kadranında dönen ibreler mi? Yoksa sadece zihnimizin yarattığı bir illüzyon mu? Bilimin bize söylediği çarpıcı bir gerçek var. Beynimiz aslında şimdiyi değil, geçmişin yorumlarını deneyimliyor. Gördüğünüz, duyduğunuz, hissettiğiniz her şey hepsi milisaniyeler önce olup bitmiş olayların yorumu. Peki bu ne demek oluyor? Şu anda okuduğunuz bu cümle bile aslında geçmişte kaldı. O halde gerçek şimdi nerede? Anda kalmak, zihnin o bitmek bilmeyen gevezeliğini susturmaktır. Düşüncelerin nehrinde boğulmak yerine o nehrin kenarında oturup akışını izlemektir. Bu beceriyi geliştirmek için 3 temel prensip var. 1. Farkındalık. Düşüncelerinizin farkına varın ama onlara tutunmayın. Bir bulut nasıl gelip geçiyorsa düşünceler de öyle gelip geçmeli. 2. Kabul. Şu anın olması gerektiği gibi olduğunu anlayın. Direnç gösterdiğiniz her şey size daha çok yapışır. 3. Niyet. Her an yeni bir başlangıçtır. Geçmişin yüklerini bırakıp taze bir zihinle şimdiye gelin. Peki bu bilgeliği günlük hayatımıza nasıl taşıyacağız? İşte size basit ama güçlü uygulamalar. Sabah ritüeli. Uyandığınızda hemen telefonunuza bakmayın. Bunun yerine pencereden dışarı bakın. Gökyüzünün rengini, ağaçların hareketini, kuşların sesini dinleyin. Yemek yerken. Lokmalarınızın tadını gerçekten alın. Çatalınızı her ağzınıza götürüşünüzde küçük bir mola verin.
Konuşmalarda karşınızdakini gerçekten dinleyin. Cevap vermek için değil, anlamak için dinleyin. Hayat dediğimiz şey aslında ard arda dizilmiş anlardan ibaret. Geçmiş artık yok. Gelecek henüz gelmedi. Elimizde olan tek şey şu an ve işte büyük sır, anda yaşamayı öğrendiğinizde zamanın esiri olmaktan çıkıp onun ustası olmaya başlarsınız. Şimdi soruyorum size. Bu videoyu izlerken zihniniz neredeydi? Gerçekten burada mıydınız yoksa başka diyarlarda mı geziyordunuz? Unutmayın, yaşam şu anda olup bitiyor. Onu ıskalamayın.